O maçta 35-40'ım vardı da kanka. Yendik. Yenmemiz önemliydi. Yendik. Bir de 2-3 tane arkadaşımız Fitinho ve benim kadar official'lara şey olmadığı için ufak tefek heyecanlar olabiliyor kanka maçın içinde. O yüzden bu turnuva bizim için çok iyi olacak. Lig süreci olduğu için bizimkiler de bir nebze olsun bazı şeylerini yeneceğini düşünüyorum. Heretics maçındaki performansımdan mutluyum kardeşim. Miskomünikasyonlar olmasa 30-35 atardım. O yüzden onu salıyorum. Memnunum ya. Abi kral yine BBL'le alakalı olacak. Sorry ama Türk transferini nasıl buldun? İyi buldum ama kanka yani. HMA'da başarılar diliyorum. Muj hakkında ne diyorsun? En içten ve en güzel dilekleri onunla beraber olsun kanka. Avrupa'da oyununu sevdiğin 3 oyunculardan 3 isim sayar mısın? Sayayım. cNed, Shao, Scream kanka. Ya da yok ya. cNed, Starxo, Defo kanka.
Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yazıp durmayın da aynı şeyi. Kimseyle aram bozuk değil veya tartışmadım. Hiçbir sorun yok yani. Böylesi daha hayırlı oldu. Yapacak bir şey yok. Açıklamalık da bir şey yok.